Arkadaşlar merhabalar. King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası Fonksiyonlar konusu Ö S Y M tarzında sorular dördüncü testte devam ediyoruz. Grafik içerikli bir testimiz arkadaşlar. Hemen birinci sorudan başlayalım. Evet, birinci soruda şöyle bir grafik verilmiş arkadaşlar. Deniyor ki böyle olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar A B C ifadesini eksi üç ile beş aralığında reel sayı olarak belirlemişler. Yani eksi üç olamaz, beş de olamaz. Yani A eksi üç olamayacaksa o zaman arkadaşlar A şurada bir değerden başlayacak demektir. C de beş olamayacaksa geriden bir değer olacak demektir. Ama burada A B C'yi rastgele seçemeyeceğim. A B C'yi arkadaşlar F A'nın, F B'nin, F C'nin eşit olduğu durumlar. Yani A B C'nin görüntülerin eşit olduğu bir noktada arkadaşlar seçmem lazım. Bu da ancak bakın şöyle bir hani e, x eksenine paralel çizecek olursam mesela A'yı arkadaşlar şurada seçebilirim. Bu olabilir. B'yi şurada seçebilirim. Bu olabilir. Yine C'yi de burada seçebilirim. Bu olabilir. Böyle diyebiliriz. Tamam. Böyle bir örnek seçtim diyelim ki. Buna göre G A, G B, G C'yi arkadaşlar sırala demiş. Hemen bakalım. Mesela G A bizi nereye götürüyor? Şurada bir değere götürüyor. Burası G A olmuş olsun. Peki G B arkadaşlar dikkat edin. Burada bizi nereye götürüyor? Şurada bir değere götürüyor. Orası da G B olmuş olsun. Yine son olarak C noktası da arkadaşlar dikkat edin bizi zaten sabit bir ifade olduğu için şuraya götürüyor. Bu sıralamaya dikkat ettiğinizde arkadaşlar G B'nin en küçük, G A'nın sonra, sonra da G C. Bu sıralamada geleceğini arkadaşlar söylemek mümkün. Yani C şıkkı sorunun cevabı olur deriz. Evet, ikinci soru dik koordinat düzleminde sıfır on iki açık aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiş. Deniyor ki A bir tam sayı olmak üzere fx büyüktür gx eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların sayısı fx küçük gx eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların sayısının iki katıdır diyor. Şimdi arkadaşlar şunu bir ilk önce görelim. Fx'in gx'ten küçük olduğu tam sayılar aslında şu bölgedeki tam sayılar arkadaşlar. Bakın şurası. Şimdi buradaki tam sayılar, yani şu kısımdaki tam sayıların sayısı p tane ise, atıyorum p tane ise geriye kalan arkadaşlar tam sayıların sayısı, şu ikisinin sayısı iki p tane diyebilirim. Çünkü iki katıdır diyor. Şimdi bakalım buna göre arkadaşlar burada kaç tane tam sayı var? E dikkat ederseniz sıfır aralığından başlıyor değil mi? sıfır on iki aralığında. Şimdi sıfırı almıyorsun zaten, on ikiyi de almıyorsun. E, burada sıfır ile on iki arasında kaç tane tam sayı var dediğimde arkadaşlar on bir tane var değil mi? birden on bire kadar.
E bundan üçü de almayacaksın arkadaşlar. Aynı zamanda A'yı da almayacaksın. Yani iki tane daha almadığın zaman geriye zaten dokuz tane tam sayı kalıyor. Şimdi toplam tam sayı adedimiz biri diğerinin üç, iki katıysa üç P tane. Şimdi üç P tane tam sayı dokuz ise P burada ne olur? üç tane olur. Demek ki arkadaşlar üç ile A arasında üç tane tam sayı olmalı. Peki ne olur o zaman bunlar? Burası dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. Yani A arkadaşlar o zaman yedi olmalı ki, tamam mı? yedi olmalı ki üç ile yedi arasında üç tane tam sayı gelmiş olsun. Geriye kalan tam sayıların adedi de altı tane olmuş olsun diyebiliriz. Yani doğru cevap Bursa'dır deriz. Evet, üçüncü soruya baktığımızda dik koordinat düzleminde sıfır on kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiş. Buna göre deniyor ki sıfır on kapalı aralığında, bakın burası önemli şimdi, F A küçüktür G A. İşte bu eşitsizliği sağlayan farklı A tam sayı değerlerin toplamı kaçtır denilmiş. Arkadaşlar şimdi G'nin F'ten büyük olduğu kısım neresidir dediğimde şu noktadan başlıyor. Buralarda eşit oluyor çünkü. Bu aradaki değer, yani şu kısım arkadaşlar G'nin F'ten büyük olduğu kısım. Şimdi ikisini de kırmızıyla gözükünce iyi hoş olmadı. İsterseniz şununla göstereyim. Bakın şu kısım. Şimdi bu, bu arkadaşlar grafiğin iz düşümü üçten başlayacak tam sayı olarak dört, beş hatta altıya kadar gidecek. Yani düzenli bir şekilde yazmadım. O zaman üç olur, dört olur, beş olur, altı olur. Bana bunların toplamını soruyor. Bunların toplamı kaçtır arkadaşlar? on sekizdir deriz. Doğru cevap Ceyhan. Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar sanki çıkmış bir ÖSYM sorusuna benziyor değil mi? Zaten ÖSYM tarzında sorular bu test. Dikkat edin, böyle bir grafik verilmiş sıfır dört aralığında bir n eleman iki ile üç aralığındaki bir reel sayı için A B C değerleri belirleniyor. A B C sıralamasını sormuş. Arkadaşlar ilk olarak şuna bakalım. N hangi aralıkta? N iki ile üç aralığında bir değer. Şimdi iki ile üç aralığında bir değer seçsem, mesela N şu olsa, mesela bu ifadeye baktığımda bunu F G N şeklinde hani görmeliyim. Dolayısıyla ilk olarak G N'i bulmalıyım. Mesela G N, dikkat edin, N'i G D yerine yazarsam sıfır ile bir arasında bir değer oluyor. Yani aslında bu F sıfır ile bir aralığında bir değer şeklinde arkadaşlar söylenebilir. Peki bu fonksiyona baktığımda sıfır ile bir aralığında arkadaşlar bu fonksiyonun sıfır ile bir aralığındaki iz düşümü, dikkat edin, bir ile iki aralığına düşüyor. Yani dolayısıyla ben bunu bir iki aralığı şeklinde söyleyebilirim. Peki birinci durumu yaptık. ikiye bakalım şimdi. iki de şunu sormuş. G F N demiş arkadaşlar. Şimdi N neydi? N iki ile üç aralığında bir sayıydı. O zaman F N'e bakacağız. Arkadaşlar F N bizi nereye götürüyor? üç ile dört aralığında bir sayıya götürüyor. O zaman bunu arkadaşlar şöyle yazacağım. G üç ile dört aralığında bir sayıysa üç ile dört aralığının arkadaşlar G fonksiyonundaki görüntüsü sıfır ile bir aralığında bir sayı geliyor. Bu da tamam.
E son olarak arkadaşlar şu ifadeye bakalım. G, G, N. Şimdi G'nin zaten sıfır ile bir arasında olduğunu yukarıda da söylemiştik hatırlarsanız şurada. O zaman bunu G sıfır bir diye hemen yazayım. Yani bu şekilde sıfır bir aralığının G fonksiyonundaki arkadaşlar görüntüsüne bakalım. Bu görüntünün de iki ile üç aralığına düştüğünü görüyoruz. Hocam orası karıştı diyorsanız bakın o kısmı bir daha şöyle bir silelim, gösterelim. Şöyle G N, N buradan aldım. Şurada sıfır ile bir aralığına düşüyor temsili olarak. sıfır ile bir aralığında bir değer alacağım arkadaşlar. Bakın sıfır ile bir aralığında bir değer aldım. Bunun G'deki karşılığı bakın iki ile üç aralığına düşüyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada şöyle bir durum var. C için ne derim? C iki ile üç aralığında bir sayı. Peki A için ne derim arkadaşlar? ikiden küçük birden büyük bir sayı. B için de sıfır ile bir aralığında bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Tamam. E bu durumda arkadaşlar sıralamam B küçüktür A küçüktür C şeklinde söylenebilir. Yani doğru cevap Denizli diyebiliriz. Peki beşinci soruda arkadaşlar yine bir grafik veriliyor. Bu fonksiyonlar için bu eşitsizlikler verildiğine göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş. İlk önce biz bu fonksiyonları belirleyelim. sıfır değeri verdiğimde en küçük olan h sıfır oluyorsa arkadaşlar demek ki h yeşil olan, yani şuna böyle h yazalım. Sonra f geliyorsa arkadaşlar demek ki mavi olan f ve son olarak da kırmızı olan arkadaşlar g'dir diyebiliriz. Artık aşağıdaki arkadaşlar şıklara bakalım. Mesela h bir f ikiden küçüktür diyor. Arkadaşlar h bir burada bir değer. F iki şurada bir değer mavi olan da arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. Çünkü F ikinin gittiği yer burası. H birin gittiği yer burası. Dolayısıyla doğru bir ifade. İsterseniz şunları sileyim. Şöyle. Sadece şu F, G, H kalsın artık. Tamam. Peki Denizli şıkkını deneyelim. Sallıyorum şu anda hangisi bakalım. G bir. G bir arkadaşlar kırmızı olandı. Şurada bir değer. G iki de dikkat edin. G iki de burada bir değer arkadaşlar. Kırmızı olandı çünkü G iki. Bakın G iki buraya demiş. G, G bir de burada bir değer. E, G bir G ikiden büyük. Burada ise tam tersi söylemiş arkadaşlar. İnanın cevaba bakmadım. Şansa geldi. Böyle karıştırarak ilerleyebilirsiniz. Tek tek şıkları denemeniz gereken soruda. Çok şanslıysanız en son şıkta bulursunuz. Genelde bana en son şıkta olurdu ama bu sefer ikinci şıkta doğru cevabı buldum. Doğru cevap Denizli. Evet, altıncı soruda dik koordinat düzleminde sıfır dört kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonların grafikleri şekilde verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi boyalı bölgenin alanını ifade eder? Şimdi bu boyalı bölgeyi bir geometrik olarak arkadaşlar baktığımızda bir dikdörtgenden bir üçgenin alanı çıkartılmış. O zaman bu dikdörtgenin alanı arkadaşlar mesela x'e dört yazarsam f dört tabi diyebileceğim gibi burası sabit bir ifade olduğu için f iki de diyebilirsin, f sıfır da diyebilirsin. Temsili olarak şıklarda hep f dördü gördüğümden dolayı buraya f dört yazdım.
O zaman bu dikdörtgenin alanı arkadaşlar bakın uzun kenar dört, kısa kenar F dört, dört çarpı F dörttür. Şimdi ben bundan çıkartacağım neyi? Bu üçgenin alanını. Arkadaşlar bu üçgende dikkat edin yükseklik şuradaki değer yani G iki farkındaysanız. O zaman bu alan ne olur? dört çarpı G iki bölü iki olur. Yani iki G iki olur arkadaşlar. Tamam. Demek ki gençler yazalım. dört F dörtten iki G ikiyi çıkardığımda işte o taralı bölgenin alanını ifade etmiş olurum. Evet, geldik yedinci soruya. yedinci soru dik koordinat düzleminde eksi dört ile beş açık aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Deniliyor ki eksi dört ile beş açık aralığında F A mutlak değerce F A eşitliğini sağlayan kaç farklı A tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar bir defa ilk önce biz grafikten önce bunu yorumlamalıyız. Bir defa bir mutlak değer dışarıya aynen nasıl çıkar? Arkadaşlar hatırlayın, bir mutlak değer dışarıya sıfırdan büyük ya da eşit olduğu durumlarda aynen çıkar. Doğru mu? Sıfıra eşit olduğu durumlarda da yine sıfır diye çıkacağı için sanki aynı çıkmış gibi olur. Dolayısıyla F A büyük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan her A tam sayısı bizim aradığımız tam sayılardır diyebiliriz. Peki F A'nın sıfırdan büyük olduğu yerler neresi? Mesela burası. E burada kaç tane tam sayı var? Eksi üç bir tane var. Bir de eksi iki de sıfır oluyor. Bu var. Tamam. Başka neresi var? Burası var. Bakın üçte sıfır oluyor. Bir de dört var. O zaman arkadaşlar eksi üç, eksi iki, üç, dört. Yani bu tam sayı değerleri için e, bu eşit, eşitlik her zaman sağlanır. Dolayısıyla doğru cevap Bursa diyebiliriz. Evet, sekizinci soru, yani testimizin son sorusu. Arkadaşlar diyor ki buna göre F bileşke F A eşittir beş eşitliğini sağlayan kaç farklı gerçek sayı vardır denmiş. İlk önce dikkat ederseniz yine soru kısmını okudum. Yani bize bu grafikte arkadaşlar bunu sağlayan A değerleri soruluyorsa eğer o zaman bunu irdelememiz gerekiyor. O bileşke ifade olduğu için yani bunun beşe eşit olmasını arkadaşlar arıyorum. Şimdi f'in acaba hangi değeri beş? Arkadaşlar f'in hangi değeri beş olduğunu bakın şöyle de görebilirsiniz. F'in üç değerinin beş olduğuna dikkat edin. O zaman arkadaşlar f üç kaçtır? F üç beştir. Doğru mu? Tamam. O zaman ne diyeceğim burada? Demek ki F A'da arkadaşlar F A'da üçtür. Şimdi bana, bana fonksiyonun arkadaşlar üçe eşit olduğu hani tam sayı değerlerini soruyor. O zaman şöyle yapayım. İlk önce üçü bulayım burada. Şimdi x eksenine paralel şöyle bir doğru çizeyim. Bakın arkadaşlar üçe eşit olduğu noktalar bunlar. Yani bunun dikkat edin apsisi A'nın alacağı ilk değer. Şurası A'nın alacağı ikinci bir değer. Burası da A'nın alabileceği üçüncü bir değer. Yani A üç farklı değer arkadaşlar alabilir. Zaten buna kaç farklı A gerçek sayısı vardır diye sormuş. üç farklı gerçek sayı vardır diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan. Böylelikle bu testin de sonuna geldik. Bir dahaki testte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.